Bugün Skid War oynayacağız. Hadi şimdi Skid War oynayalım. Evet arkadaşlar, ilkten Skid War oynuyoruz. Mangaki de oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Mangaki ile kapışacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz daha fazla getireyim. Çok istiyorsanız. Evet. Karşı takımlarımıza bakalım. Evet, işçilerimiz var arkadaşlar bizim. Bu bizim okçumuz. Hadi bakalım işçiler, çok çalışın ya. Hadi bak, çok çalışıyorsunuz, harika. Çok fakir. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bugün iki video birden attım. Sizin için yaptım. Çünkü hiç Skid War gelmiyor ya. Siz nerede kaldı Skid War diye sorarsınız. Hı. Evet. Karşı takımlarımıza bakalım. Cadımız yok. Cadı yok. Rahatız. Şu okları da atayım şunlara. Attım. İşlemedi. Şöyle yaptım. Hadi be, biri gelecekti. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tutturamadık. Hiçbir turda tutturamıyorum ya. Evet. İşçilerimiz çok iyi çalışın artık. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz devamı, devamı getirebilirim. İnşallah beğenirseniz. Ee, kaç like olsun? üç like'ya e, çok az like atıyorsunuz ya. üç like geçerse devamı getireyim mi arkadaşlar? Ya da ya da beş like gelmediğinde oynayabilirim. İki tane şeyimiz oldu. Evet arkadaşlar. Yine karşı takımlarımızdan cadı geldi. Ben de bir tane cadı alayım arkadaşlar. İşte şövalyemiz geldi. Bir tane daha şövalye geliyor. Yol açın şövalyeyi. Benim askerlerim ve ordularım. Böyle bir çizim de yapayım. Aa, geliyorlar geliyorlar. Ve geliyorlar mı şimdi arkadaşlar bu bölümde? Mangaki. Mangaki ile Sperto kapışacağız. Okçular ateş edin şuna. Bak üz çok üşüdü. Bak dur, cadıyı da bir şey yapacağım. Buz yapacağım ben. Buz. Bir tane cadı aldım arkadaşlar. Şu anda. Ve gitti. Hop. Yine minyonslar geliyor ya. Ya cadı gider misiniz artık? Bak ben de bir tane cadı aldım. Evet. Mangaki. Hadi geçmiş olsun, git artık ya. Hop. Oo, nasıl gitti ama. Arkadaşlar şova bakar mısınız? Harikaydı.
Bu hareketi beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Yine geliyorlar değil mi? Dur ya, ben minyonsları ben çıkartayım. Minyonslar da olmadı. Tamam, bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Sonra dev alacağım. Bö- sevdiniz mi bu bölümü? Beğendiyseniz devamı getireyim. Bir tane cadımız geliyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz daha fazla getirebilirim. Evet. Şimdi deve alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Minyonsları ben çıkartıyorum arkadaşlar. Bugün bugün Brawl Stars çektim. Bugün de Skid War çektim. Beğendiyseniz bu bölümü getirebilirim Skid War'ı. Çok seviyorsunuz Skid War'ı. Ben de çok seviyorum. Şurada biraz Minyonslarım bitti mi? Daha var mı? Bitmiş. Minyonslar bu arkadaşlar. Çok güzeller ya. Kalıcı da var. Yine karşı takımlara bakayım. Oo. Evet arkadaşlar, karşı takımlara bakıyorsunuz gibi. Nasıl kalabalıklar ama. Ay ben dev alacağım. Ne yapıyorum dur. Evet arkadaşlar. Bugün Mangaki ile Sparton'la kapışacağım. Evet. Önce Mangaki ile kapışıyoruz. Şu oklarda vursam ki ama vuramam. Çünkü bak on tam da yanına gelecekti. Dev, dev geliyor, yol açın. Dev geldi. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz, bugün iki video attım bugün. Bugün Brawl Stars'ı beğendiyseniz like atın. İşte çok like gelsin. Bunda da bu da videoda çok like gelsin. Bu videoyu çok mu seviyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Bak devim ben ya. Ama Spartan daha seviyeli. Aynen, yol açın, şövalyeleri de alalım. Bir tane aldım şövalye. Hı. Evet. Yine cadımız var. Bu kule gidecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane dev aldım. Şu an devler işe yarıyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ay devlere gidelim arkadaşlar. Bir tane daha dev geliyor. Şöyle bir yol açalım. Nasıl bir yol açıyor? Şöyle yapalım. Evet. Geldi. Bir tane daha devimiz geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyor. Bir tane cadı aldım. Evet. Aa, elli kişi olmuşuz. Tamam, sonra savaş yapalım. Hadi bakalım, bunları yeneceğiz.
Hadi bakalım. İşçiler çok çalışın ama ya. Çok Hadi çok çalışıyorlar zaten, pardon. Yol açın cadılar, bir tane cadı geliyor. E dur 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 ben çıkartayım. Ya bir tane o çıkarttı. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, bir de bir tane daha. Ve bu da sonuncusu mu ki? Değilmiş. Bu da son galiba. Hadi bakalım, minyonslarım doldu. Hadi bakalım savaş başlasın. Devler de olmak istiyorum ya da yok cadı da olmak istiyorum. Hadi bakalım. Cadılar. üç tane cadı da var arkadaşlar. Okçular. Devler. Ok, şövalye. Oo ne kalabalıklar bunlar. Ben bunlar da devlerde zarar vereceğim ya. Hop. Alın bakalım. Hak ettiniz bunu. Aa bak nasıl gittiler. Kaç kişilerdi. Hadi minyonslar. Savaş başlasın. Ya ben bir tane minyons oldum ya. Hadi bakalım. Eyvah. Uyarı, düşman çağrıya çağrıldı. Dur hemen kazanın bu oyunu arkadaşlar. Sonra öbür turumuzda. Merak ediyorsanız. Hadi bakalım. Vur şunu vur. Cadılar siz de atın şu oku. Ha ve kazandık. Evet arkadaşlar, ilkten kazandık. Şimdi öbür turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, öbür turumuzda Spartan oynayalım. Evet, bir tane şövalyemiz geliyor. Karşı takım yine şövalye. İşçilerimiz altı kişi. Hadi bakalım çalışın artık bir. Çok hızlı çalışın artık. Ve bir tane şövalye geldi. Arkadaşlar bugün yanında Yusuf yok. Bu oyunda iki kişi oynanmıyor. Tek kişi oynanıyormuş. Böyleymiş oyun. Ama ben Yusuf'a Discord'dan konuşuyorum, hiç açmıyor. Öyle yani. Bak bir tane okçumuz da geldi bir de. Çanta dolu. yirmide koyalım şunu. yüz altı paramız. Bir tane daha okçu alalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun, zil açın. Şunları işe bırakalım. Bak bizde bir tane şövalyemiz geldi. Kılıçlar gelin. Param yetmiyor, dur. Heyecanlandım. Evet arkadaşlar, bugün nasılsınız, iyi misiniz? Çok bak bu güneş var ya, büyüdü. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Evet, yine işçilerimiz ne yapıyor? Çalışıyorlar. Sizi çoğaltacağım artık ya. Evet, bir tane şövalye alıyorum arkadaşlar. Bak iki tane şövalyemiz. Ya, aa, şunlardan üç tane. Şunlar da bir çizim yapayım. Ay yok, yanlış yaptım, dur. Kule sekiz oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi cadı alalım arkadaşlar. Ama çok kişi olalım. Az kişiyiz. Tam da yirmi otuz kişi olalım. O, öyle alacağım ben. otuz değil mi? otuz olunca alacağım arkadaşlar. Çünkü kalabalık olalım. Çünkü iyi olur. Evet. Şöyle işte. Bir tane okçumuz geldi. Şunlar da savaş yapsınlar bir. Hadi gelin artık, korkmuyoruz sizden. Hı. Hadi çok çalışın işçiler. Bak şimdi. Arkadaşlar bu bölümde çok seviyorsanız devamı getireyim mi? Bak. Zaten cadıyı yok ya, şey olacaktı değil mi? otuz oldu arkadaşlar. Yok artık, on tane kılıç aldım. Ha, geliyorlar. Korkmuyoruz sizden. Hop, başlasın savaş. Al. Al sana şövalye. Vur bana hadi, vur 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 vur. Kılıçlılar siz de vurun şuna. Kılıçlılar ordusu. Hadi bakalım. Seni de yok edelim bir. Sen de bir yok edeceğim ben seni. Evet, bu adam bu da gitti. Serbestsiz. Şimdi şeyi alacağım arkadaşlar. Cadı alacağım. Hadi bakalım, param yetsin. Param yetmiyor. Evet, yetti arkadaşlar. Alalım. Evet. İki tane okçu, bir tane daha alalım. Üç okçumuz oldu. Harika. Hadi siz de gelin okçular. Bakayım onları da. Üç tane şövalye var. Onları yener miyiz arkadaşlar? Ay, dört tane oldu. Dört oldu. Bir de üç tane şövalye var. Evet. Cadı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi dev alacağım. Hemen alalım devi lan. Evet, cadımız geldi arkadaşlar. Minyonsları ben çıkartayım ya. O ben çıkartayım, ben çıkartayım. Çok seviyorum minyonslarını. Evet, bir. iki. üç.
Ee, dört. Bu da beş olacak galiba ve beş. beşte bitiyormuş minyonslar. Ve devi aldım arkadaşlar. Hayırlısıyla. Yine karşı takımına bakalım. Şövalyeler. Spartan'la kapışıyorum arkadaşlar. Hem de çok iyi. Evet. Ortada şövalyeler var. Bir tane şövalye alalım. Evet. Bir tane dev geldi arkadaşlar. Yer ve yer verin arkadaşlar. Cadılar şey devi yer verin. elli kişi olduk arkadaşlar. Şimdi hemen savaş yapalım. Sonra da hadi sonra da kiminle kapışalım? Turnuvayla kiminle kapışacağım? Ben kimseyle kapışmak istemiyorum. Hmm. Evet. Okçular çok az kişi ama şöyle yapalım. Bir tane aldık okçumuzu. Hayırlısıyla karşı takımlara bakıyorum. Dur ben şunları bir cadıyı da vuracağım ya. Ay ben işçi aldım. Tamam oldu. Ben hemen gideyim. Devre ar- Evet. Şunları bir vurayım. Evet. Ve böyle vuralım. Harika. Bir tane daha vuracağım size. Hak ettiniz. Yardım. Savaş. Başlasın. Evet, bir tane daha. Dur cadı arkaya geç, arkaya geç. Ay geçti sonunda. Deve oynayayım arkadaşlar. Bak deve vuruyor deve. Evet. Hadi bakalım başlasın. Ha geldiler. Gelmeyin buraya. Sizi yok edeceğiz. Spartan'ı çok mu seviyorsunuz ya da Manga Kill'i mi? Evet. Oo nasıl vuruyorlar ama gördün mü? Ve şunu kullanın ve kulemiz gidiyor. Hadi ben kullanacaktım ama bir kişi vurduğu için. Hadi arkadaşlar. Ha kutu geldi. Hadi şimdi bir kutu açalım arkadaşlar. Kutumuzu açalım, mağaza gidelim. Sandıklar, bir tane sandığımız var arkadaşlar. Bunu açalım hemen. Aç sandığı aç diyelim arkadaşlar. Ve ne çıktı? Oo neler çıktı. Oho bak devin yüz, yüz yirmi beş para oldu. Bak kaç para, kaç elmasım oldu? bin iki yüz elli beş oldu. Evet arkadaşlar. Size bir şey göstermek istiyorum. Bu manga kill şeyler vardı ya. Bak burada buna baktığımda kimse yoktu gerçekten bak. Siz bu bu bölümde hiç yoklardı, bunlar geldiler. Oyun gün bu oyunda güncelleme olmuş. Neyse artık bir videomuzun sonuna verelim.
Evet arkadaşlar, videomuzu sona verelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atın, abone olun. Zil açın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.